Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, sözüm söz, bu kanun hükmündeki kararnamelerle görevden alınan, işine son verilen, ekmeği elinden alınan herkesi görevine iade edeceğim. Yeter ki teröre bulaşmasın dedi. Şimdi çok insani görünen, demokratik görünen, adaletli görünen bir yaklaşım bu. Ama biz Kılıçdaroğlu'nu tanıyoruz. Kılıçdaroğlu'nun FETÖ ile irtibatları 7 Şubat 2012'deki MİT krizinden önce başladı. CHP'ye Amerika'dan bir Fethullahçı heyet geldi. Onunla görüştüler. Sonra CHP heyeti gitti. Sonra Kılıçdaroğlu gitti. Ve şimdi Kılıçdaroğlu eğer ortada bir CHP FETÖ irtibat projesi varsa, ki böyle düşünenler çok, ben de öyle düşünüyorum. Şimdi bu af konusuna, FETÖ'cülerin affı konusuna şaşırmıyoruz. Bakın burada bir yanıltmaca yapıyor ama Kılıçdaroğlu'nu tanıdığımız için biz inandırıcı bulmuyoruz. Bugün 3 tane FETÖ operasyonu yapıldı. Bunlardan birisi İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapıldı ve operasyon kapsamında 49'u muvazzaf 69 asker ile, burası çok önemli, 145'i darbe girişimi sonra ilişkileri kesilen askeri okul öğrencisi. Şimdi bunlar terörle, yani eline silah alıp da sahada 15 Temmuz akşamı bulunmamışlar. Askeri okul öğrencisi. Ama bunlar bir terör örgütünün üyesi. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu bunları affetmeye çalışıyor. İkinci operasyon bugünkü çok daha anlamlı bir cevap Kılıçdaroğlu'na. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca 2011 yılı hakim savcı sınavı soruşturma kapsamında 20'si soruları alarak hakim savcı olan, 5'i de soruların dağıtılmasında aracılık eden kişiler hakkında. Şimdi bir terör örgütünden bahsediyoruz. Yargıya girmiş, emniyete girmiş, istihbarat teşkilatlarına girmiş, Türk Silahlı Kuvvetlerine girmiş. Bu bir bütün. Bunlar organize. Kimisi sahada 15 Temmuz akşamı, diğeri mahrem imam olarak perde gerisinde. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu ateşle oynuyor. Devlete millete savaş açmış bir terör örgütünün mensuplarını bu ülkede kimse affedemez. Millet müsaade etmez, yargı müsaade etmez, meclis müsaade etmez.